6 Şubat tarihinde Kahramanmaraş merkezli yaşanan depremlerden 11 il etkilendi. Yaşanan yıkıcı depremlerin ardından Şanlıurfa ve Adıyaman'da geçtiğimiz 14 ve 15 Mart tarihlerinde sağanak yağış sel felaketine neden oldu. Yaşanan sel felaketinde Şanlıurfa ve Adıyaman olmak üzere 18 kişi hayatını kaybetti. Sel felaketinin yaşandığı zamandan bu yana kentte birçok insani kuruluş dernekleri yardım ve destekte bulundu. Destekte bulunan derneklerden biri de Efendi Derneği oldu. Efendi Derneği yaşanan sel felaketinden etkilenen bölgelerde vatandaşlara nakdi, gıda yardımlarında bulundu. Ayrıca derneğin yönetim kurulu başkanı İbrahim Oğuz, yaklaşık 80 gönüllüyle ekip olarak sahada aktif bir şekilde çalışmalarını sürdürdüklerini aktardı.
Özellikle Şanlıurfa'nın en çok etkilendiği, Şanlıurfa ve Adıyaman'ın etkilendiği büyük bir sel felaketi yaşadık. Bu sel felaketinde de insanlarımızın, birçok insanımızın evini su bastı. İçerisinde çamurlar, balçıklar su oluşturdu ve biz bu alanda yine sahadaydık. 15 Mart'tan bu yana yine arkadaşlarımızla sahadaydık. Oradaki insanların temel ihtiyaçlarını, yani ne gerekiyorsa yapmaya çalıştık. Biz Efendi Derneği olarak inşallah bundan sonraki bütün süreçlerde her zaman sahada siz gönüllü bağışçılarımızla beraber de inşallah onların destekleriyle de devamlı sahada olup olmaya devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Esselamu Aleyküm.